on dokuz Mayıs, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk safhasıdır. on dokuz Mayıs, kökleri tarihin en eski çağlarına uzanan Türk ulusunun gençleşmesinin simgesidir. Bugün savaştan galip çıkmış şanlı bir ulusun düğün günü, gençlik günüdür. Bugün güçlü ve aydın Türkiye'nin yüreği ve beyni genç olan insanların yüz birinci yıl dönümünü kutladığı şerefli bir gündür.
on dokuz Mayıs'ta Samsun ufkundan bir güneş yükseldi göklere doğru. Bir millet uyandı derin uykudan. Koştu o parlayan güneşe doğru.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz kutlu sabahında, Mustafa Kemal'im Bandırma vapurunda. Özgürlük meşalesi tutuştu Samsun'da, yayıldı dalga dalga Anadolu'mda.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Müjdeli gün. Türk çocuğu unutma, ne oldu dün? Türk'ün uyanıp şahlandığı o gün, özgürce yaşamanı sağladı bugün.
Anlatması güçtür oğul. Bir kara duman sarmıştı yurdumuzu, yitirmedik umudumuzu. Biliyorduk. Bir gün gelecekti mavi gözlü kahraman. Yürüyün dedi, yürüdük. Vurun dedi, vurduk. İşte oğul, bu mübarek vatan, bu hürriyet kokulu rüzgar size Mustafa Kemal'den armağan.
Samsun'a ayak basmış kahraman bugün. Çayır, çimen yeşermiş zafer yolunda. Davul zurna sesinde şahlanır düğün. Gönlüm coşup öter bir bahar dalında. Atam, emaneti senden aldı Türk genci. Kendin eşsizsin, her sözün inci. Tüm dünyaya sen verdin bu bilinci. Cehalete karşı and içtik on dokuz Mayıs'ta.
Bir şerefli milletin şanlı çocuklarıyız. Kalplerimiz, nabzımız vatan diyerek atar. Ayrılmadan yürürüz. Aynı yolda erkek kız. Ruhumuzda ateş var. Göğsümüzde iman var. Vücudumuz yay gibi, bacaklarımız çevik. Kalplerde cumhuriyet, başımızdadır bayrak. Bir emanet taşırız, atamıza söz verdik. Kuvvetimizi gücümüzü kanımızdadır kaynak. Bilgiyle sporu yürütürüz at başı. Çalışkanlık, çeviklik atalardan mirastır. Türk olmanın amacı kazanmaktır savaşı. Bize ülkü yaraşır, bize hamle yaraşır. on dokuz Mayıs bizim en kutsal bayramımız. Tarihlerde var mıdır böyle bir günün eşi? Bu pınardan içiyor, alıyoruz kuvvet, hız. Bu ocaktan yakıyor bütün gençlik ateşi.